Şirket.
Ben de devreye giriyorum.
Aa.
Ha.
Arto Dalga için hepimiz olmadı para biriktireceğiz.
Hepimiz
Ben bir kampanya başlatacağım sosyal medyadan. Ben sana bir şekilde o yürüyüş bandını.
duy da inanma. Daha 10 kuruşluk kokoreç gelmedi.
Ah, Ramazan'dayız,
Geçen ona sinirlendim biliyor musun?
Ya.
Ramazan.
Geçen ona
Ramazan. Ramazan bitsin.
Tamam.
Burada o kokoreçi burada gelecek.
O sana gelmiş o kokoreç paketle.
Hayır hayır.
Sarıkamış'a diyecektim. Nerede oturuyordun?
Akçakoca'ya.
Akçakoca.
O abimlere giderken o ha şu Arto eve istiyor musun?
Akçakoca. Evet, ona gelmiş. Ona yalakalık var aileye.
Hayır hayır.
Aileye yalakalık var, ne olur ne olmaz.
Hiç öyle. Ay Eren'in gönlü çok geniştir Allah aşkına.
Kızı alacak ya belki. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Ciddi ciddi konuşuyorum burada. Eve istiyorsan paket hemen gönderteyim.
Hayatım eve istiyorum tabii ki. Ya nereye isteyeceğim?
Ha tamam, yoksa burada hani hep birlikte ekip bir
Ben çok severim.
Ay boş ver, bunlar zıkkımın kökünü yesinler.
şekilde gelsin burada kendisi yapsın. <laughs> Seni Allah kahretmesin.
Bunlar zıkkımın kökünü. Onlara bebekten waffle'ı getirdik, daha ne yapalım?
Yapacağım yapacağım. Yapacağım, hepinize burada kokoreç partileri vereceğim.
Kıyamazlar.
Kokoreççilerin kraliçesi diye. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> Melisa Döngel'le devam edebilir miyim izninizle?
Dönelim.
Kokoreçten Melisa Döngel'e geldik.
Neyse dön gel.
Ay, Döngel Melisa izleyelim.
Ay ay çok güldüm.
Oyuncu Melisa Döngel,
Ben yeni bir işe imza attım da.
güzelliği ve yeteneğiyle ekranların aranılan yüzlerinden. Ama bu kez sosyal medyada paylaştığı karelerle gündemde. Siyah beyaz yüklediği fotoğraflar hanımefendinin çarpıcı güzelliğiyle renkleniyordu adeta. Keramet sadece yüklediği siyah beyaz karelerde değildi. Instagram profiline giren çıkamıyordu. Soyadının hakkını veriyordu Melisa. Dönüp dolaşıp profilinde buluyordu hayranları kendilerini. Ve lakin dikkatimizi çeken bir ayrıntı söz konusu. Neden sadece 4 milyon takipçisi var? Hande Erçel'in 32 milyon takipçisi varken Melisa niçin 4 milyonda kalmış? Hande'nin 8'de biri. Oysa Melisa'nın Hande'den eksiği yok, fazlası var gibi.
Melisa niye Hande kıyaslandı?
Ay şimdi bir şey söylerim dedim ya, kendi atladı.
Ne alaka?
Ben böyle bir şey de görmedim.
Şöyle ikisi de aynı jenerasyondan çıktılar.
Atla. <laughs>
Aynı dönemin oyuncuları ama Hande Erçel aldı başını gitti.
Tamam.
Hani Melisa Döngel de hani böyle çok iç gıcıklayıcı gel gel fotoğraflar paylaşmış olsa da onun takipçi sayısı daha aşağıda kaldığı birazcık vermeye çalışmışız galiba.
Şimdi
Çok bambaşka iki karakter
Sanırsam.
bence şöyle bir şey var. Siz İkiniz de Melisa Döngel'i kıskanıyorsunuz.
Söyle bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar verilirken burada ikisi de arkadaşımın sevgilisine gönlüm kayar dediler.
Biz.
Bu dedi ki, Hande dedi ki ben onu alır saçından kafasını vururum dedi. Bu dedi ki en yakın arka bir fenomen vardı, onun sevgilisini elinden aldı dedi. Yani bunlar burada bu kızı çekememezlikten öldüler.
Aynen ölüyorum.
Buyurun.
Gerçekten biz adı geçenlerle rakip bile değiliz. Kendisinin vermiş olduğu bir röportajla ilgili burada fikrimi söyledim. Sevgilimin kendi arkadaşımın sevgilisiyle tanıştığımda gönlüm kayabilir gibi bir açıklaması olduğu için böyle bir açıklamayı benim arkadaşım yapacak ve benim sevgilime gönlü kayacak. Bak onun gönlünü, onun hayatını nasıl kaydırıyorum.
Buradan konu açıldı. Ben de kaydı zaten dedim, bir örnek verdim.
Hı.
Çok masumduk yani.
Öyle açıklamaya böyle cevap
Evet, kamera arkası.
Ama tabii deminki açıklaman daha şiddetli ve hiddetliydi ya.
bende de. Dedim işte.
Böyle çok mikrofonik oldu. Çok böyle haber spikeri.
Canlandıralım mı? Canlandıralım. Gel Artocuğum.
Neydi? Melisa, ay Melisa Döngel, Melisa Döngel senin sevgiline sarksa ne yaparsın?
Arto gel. Gel. Eyvah. Dedim ki sarkacak, alırım onun saçlarını elime dolarım.
He.
Allah.
Burada o masada böyle gel bakayım böyle.
Eyvah.
Dan dan diye böyle.
Resmen bunları dedi. Bu şiddete meyilli bir kadın. Bakın bize yaptığı eziyetler artık itiraf etmek istiyorum. Yani <laughs> böyle bir bak şiddet.
Ay Allah'ım ya.
Stüdyoda.
Ha, bunlar kayıt altında olsun yarın bir gün.
Kalemimi ver. Kalemimi ver.
<laughs>
Kırtasiye aletlerimi
Ay.
Böyle aldık kafamızı vurdu yani.
ver.
<laughs>
Başına bir şey gelirse neden biliyoruz.
Tabii tabii. Ha, bunu da ispatlamış oldum.
Oh.
Sen başkalarına böyle yaparsan ben de kendimi bir garantiye alayım böyle kayıtlarda.
Ben şahidim burada. Ay. Ay çok.
Buyurun.
Herkes ben de parmak sallayayım buradan.
<laughs>
Davranışlarının sonuçlarına katlanmak zorunda.
Bravo, aynen.
Ona göre.
Melisa kafanı gözünü yardırtma kendinin.
Ay arkadaşım olamaz zaten.
Evet. Olamaz mı?
O tarz bir insan arkadaşım olamaz zaten.
Yani risk teşkil ediyor ya birazcık. Hani kendi söylemlerinden
Hangi fenomenin
Ay.
kaynaklı.
sevgilisini elinden almıştı? Fenomenleri de tanımıyorlar, boş ver.
Tanımıyorlar, o yüzden söylemiyorum ben de.
Evet.
Kızın kendi açıklaması zaten. Boynunda ağladığım bir insanın, yani ben senin boynunda ağlıyorum inan için.
Heh.
Sonra koynunda ağlayabilirim diyor.
<laughs> Sonra o olay ona dönmüş.
<laughs>
Fecaat açıklamalar. Çok güzel kız. Bak çok güzel kız ama kendi açıklamaları falan filan fecaat yani.
Ama evet. Güzel kız.
Neyse. Bana bak, İrem Derici'ye geçiyorum efendim.
En
Hadi geçelim.
Abi azıcık göbek atalım be ya.
sevdiğimiz. Ay dönmüş. Dönmüş tatilden Allah'ın cezası.
Ha? Haydi İrem Derici biraz neşelenelim.
Güzelliği, şuranın güzelliği.
Sevgilisi Gökhan çekti bunu.
İrem Derici'nin güzelliği, deliliği.
Muhtemelen sponsor bir otel var orada. Bir Türk oteli zannedersem.
Hande Erçel de kaldı.
Ona da yatırımcı oldukları için çok teşekkür ediyorum bu güzel otele, otel sahiplerine tebrik ediyorum. Dünyanın en güzel cennetlerinden bir tanesinde bir otel var.
Ay koydum.
Muhtemelen de sponsor olarak o çifti davet ediyor. Şansa da doğum günü ve Ramazan'da.
O otel zaten sponsor veriyor.
Evet.
Oyunculara da, işte influencerlara da.
Aynen. Çok güzel. Tebrik ediyorum o yüzden.
Sevgilisi Gökhan Çektiğini bir ilişkisi var biliyorsunuz. Hatta ben yüzük falan gördüm demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bir aylaz gibi bir şey gördüm demiştim.
Evet.
Sonra beyaz kıyafetlerle böyle el ele tutuşlar. Hiç İrem'le alışık olmadığımız böyle daha masum açılardan fotoğraflar geldi.
Evet, bunun masraflarını kim ödüyor? Gökhan ödüyor, Gökhan ödemiyordur herhalde. Yani bu İrem'in çünkü masrafına yetişmek, Sabancı olsan yetişemezsin onun
İrem ödetmiyor.
Allah Allah.
masrafına.
Tabii bak, hatta bunu ilk defa buradan söylüyorum. Yani hiç kendi kanalımda da söylemedim. Atakan birazcık bundan isyan etmiş. Survivor Atakan'la beraberdi bir ara. Atakan böyle anlatıyordu sağa sola. Yetişemiyorum yani İrem o kadar çok para harcıyor ki.
Yetişemez. Yetişemezsin.
Ben
Hayır,
Onun için
yetişemiyorum.
Atakan kendisi mi karşılıyormuş İrem'i?
Hayır yani benim de harcamam lazım değil mi? 3-5 bir sefer iki seferde nasıl
ama Atakan'ın öyle bir
Durumu yok.
harcasın?
hani o kadar harcayamaz yani çocukcağız.
Yani
Ya gencecik bir çocuk hani yani sonuç olarak aileden bilemiyorum. Ya zengin de olsan İrem kendi parasını kendi kazanıyor.
temposu yüksek bir hayatı var.
Yani.
Çok iyi de para kazandığı için zaten babası da biliyorsunuz çok büyük reklam ajansı sahibiydi.
Hı hı. Reklamcı. Hı hı.
Dolayısıyla zaten varlıkla yetişmiş.
Evet.
Dolayısıyla istediği her şeyi yapan bir kız.
Evet.
Yani aslında parası olan biriyle değil de hayatı onun gibi eğlenceli bir şekilde paylaşabileceği erkeklerle birlikte olmayı tercih ediyor baktığımızda.
Ona değer veren istiyor. Evet. Hı hı.
Evet, biraz daha Seda Sayan gibi İrem'de böyle patronaj böyle
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Hükümet kadın.
güçlü kadın.
Evet.
Çünkü ay Seda Sayan dedim de ay Seda abla <laughs> şu 2,5 milyon lira çantandan onun
Ev ne oldu hayırdır?
Ha.
yavrusundan da bize gönder bir tane. <laughs> Seda'ya her şey yakışıyor. Ben çok seviyorum. Her şeyi çok güzel taşıyor Seda Sayan. Çok da güzel ilişkisi var. Yani ilişkide para rol oynamıyorsa, sadece aşk rol oynuyorsa o güzellik gidiyor.
Gidiyor.
Güzel olarak devam ediyor.
Mesela Simge Sağın da bikinili fotoğraf attı Nietzsche'de.
Evet.
İrem